Bugün sizlere Amerikan usulü ıspanaklı, kremalı somon balığı yapacağım. Hadi başlayalım. Bunun için malzemelerimiz somon balığı, tabii ki olmazsa olmazımız, tereyağımız, zeytinyağımız, sarımsak, limon, krema, peynir taneleri, soğan, çeri domates ve ıspanak. Şöyle iki tane büyük somon balığımız var. Öncelikle bunları kaya tuzuyla bir tuzlayalım. Böyle iyice her tarafına tuzu yedirelim ve dinlensin. Hop, şunlar da boşa gitmesin. Altını da bu şekilde tuzlayalım. İkiye böleceğim. Biraz da karabiber atalım. Balıklarımızı dinlenmeye bırakalım. Hop. Somonlarımız dinlenirken ben soğanı doğramaya başlıyorum. Tavamız ısına dursun. Sırada sarımsaklarımız var. Sarımsaklarımız hazır. Tavamız ısınmaya başladı. İki kaşık tereyağımızı atalım. Hemen üzerine zeytinyağımızı da atalım. Tereyağımız tamamen eri, eriyince balıklarımızı şöyle mühürleyelim. Tereyağını yakmadan bunu mühürlememiz lazım arkadaşlar. Şöyle derilerini alayım. Mühürlediğimiz balıkları şöyle tabağa çıkartalım. Evet, mühürlediğimiz balıkları şimdi kenara alıyoruz. Bu esnada tavamızı hafiften temizliyoruz. Ben biraz su koydum. Hafif kaynatacağım. Aynı yağı kullanmayın çünkü tereyağı olduğu için hafiften yandı. Tavamızı hemen aynı olduğu yerde temizliyorum ve ikinci etaba geçiyorum. Bu tarifte somon balığının pişmesi kadar sosu çok önemli. Çünkü kremalı, ıspanaklı, domatesli o sos bu balığa asıl lezzeti veriyor. Şimdi geldik ikinci etaba. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Yine aynı şekilde tereyağımızı hemen ilave ediyoruz. Tereyağımız erimeye başlarken sarımsak ve soğanımızı ufak ufak içerisine katacağız.
Biraz da şöyle tuz atalım. Şimdi tereyağımız eridi. Soğanlarımız hafif hafif kavruluyor. Bu esnada küçük bir detay var. Çok önemli. Azıcık bir su koymamız gerekiyor. Yoksa tereyağını yakabiliriz. Soğanlarımız hazır hale gelene kadar biz küçük çeri domateslerimizi ikiye bölüyoruz. Zaman kazanalım. Evet, soğanlarımız tamamen kıvamına geldi. Şimdi ıspanaklarımızı atacağız içerisine. Tavanın üzerini kaplayacak şekilde. Evet, ıspanaklar kendini salacak. beş yıldızlı lüks otellerin menüsünde bu tarif var. Şimdi ıspanaklarımız tam böyle solup ölmeye başladıktan sonra domateslerimizi atıyoruz. Domatesler tam ölmeye başladığı anda kremamızı ilave edebiliriz. Son aşamaya doğru geliyoruz. Kremamız tam kaynamaya başladığında şimdi peynirimizi atabiliriz. Sosumuz tam kıvamına geldi. Ocağımızı kıstık. Şimdi önceden mühürlemiş olduğumuz somon balıklarını böyle nazik, yakışıklı bir şekilde şöyle üzerine koyuyoruz ki burada pişmeye devam etsin. Evet. Evet, bir tanesi nazarlık. Balığımızın üzerine de yanındaki soslardan doldurduk. Şimdi son aşamada limonumuzu katıyoruz. üç dört dakika kısık ateşte bu tavada balıklarımız pişecek. Şöyle her tarafı eşit bir şekilde pişsin diye ben bir iki dakika kapağını kapatacağım. Balığımız hazır. Afiyet olsun.